Herkese mutlu hafta sonları arkadaşlar. Bugün karşınıza farklı bir konseptle çıkıyorum. Ee, size e, Bialetti Moka Pot aletini tanıtacağım. E, bu alet ne işe yarıyor? E, bin dokuz yüzlerin başlarında e, Expresso İtalya'da keşfedildi ve dünyaya yayıldı. Ve ilk e, Expresso'nun yapıldığı size cihazı tanıtacağım. Sonradan teknoloji ilerledi ve e, farklı farklı e, aletler geliştirildi. Elektronik, mekanik vesaire. Bu alet ilk e, çıkış, Expresso'nun ilk yapıldığı e, alettir. Yani şöyle de İtalyan cezvesi de diyebilirsiniz. Nasıl Türkiye'de cezvede biz kahve yapıyorsak İtalyanlar da bunda Expresso yapıyorlar ama çalışma yöntemi biraz farklı. E, normal Türk kahvesinde kahveyi koyup üzerine su koyup altından ateşle ısıtıp yapıyorsunuz. Bunda e, şey var, su haznesi var, e, kahve, kahve haznesi var ve yukarıda suyun yukarı çıkmış olduğu bir su haznesi var. Yani buhar, buhar usulü, buharın yukarı çıkmasıyla beraber, e, suyu yukarı atmasıyla beraber e, üretilen bir Expresso var. Şimdi size denedim, denemeli olarak göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar bu aletin e, yaklaşık e, bir kişi, bir kap, iki kap, üç kap, dört kap, beş kap, altı kap, altı çeşit e, versiyonu var. Bu elimdeki bir kap olan, yalnız bir kap olan e, sizi yanıltmasın. bir kap altmış mililitre, iki kap yüz yirmi mililitre, üç kap iki yüz mililitre, dört kap iki yüz elli mililitre böyle gidiyor. Alırken ona dikkat edin. Yani ne kadar kahve yapacaksanız e, hacmi olan olanı seçin. Yani benim önerim size, eğer normal bir e, kahve fincanında kahve yapacaksanız üç, üç kap almanızdır. Ama üzerine siz süt de ekleyebilirsiniz. E, Expresso'nun üzerine sıcak su koyup Americano da yapabilirsiniz veya e, altmış mililitre üzerine süt ekleyip latte de yapabilirsiniz. Cappuccino da yapabilirsiniz. O size kalmış ama e, bir kişilik bir kişilikten size altmış mililitre bir kahve çıkacaktır. Expresso çıkacaktır. Onun, onun sonrasında siz e, üstüne su ekleyip Americano yapabilirsiniz veya süt ekleyip latte, cappuccino yapabilirsiniz. Ha bu arada e, çekirdek kahve kullanabilirsiniz. yüzde yüz Amerika Çekirdek kahve. Onu espresso kıvamında çektirip e, öyle koymanız gerekiyor. E, kahve haznesinde. Çünkü e, çok ince çekilirse veya çok kalın çekilirse e, buhar onu yukarı at-, atamayabilir. Espresso kıvamında çekmeniz gerekiyor kahveyi. Ona göre kendiniz ayarlarsınız. Afrika, e, Ruanda veya Vietnam, e, Peru veya Kolombiya kahvesini espresso kıvamında çektirip ona göre yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ilk önce ürün kaç demede oluşuyor onu göstereceğim size. Arkadaşlar bu su haznemiz. Burada güvenlik valfi var. Gördüğünüz gibi. Şöyle bu bir kişilik bir kap altmış mililitrelik geçiyor. Şu kahve haznesi arkadaşlar. Şurada delikler var. Kahve buraya koyuyorsunuz ve su buharıyla yukarı şuraya, şuradan yukarı kahve buraya doluyor. Şöyle bir haznemiz var. Pardon. Şöyle bir haznemiz var. Su haznemiz var ve cezvemiz var. Gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar Made in Italy, yani İtalyan malıdır. Gördüğünüz gibi arkası şöyle. Şimdi arkadaşlar e, size önerim bu hazneye ılık su koymanız. Sıcak su koymanızı çok önermem. E, daha iyi dememeniz, dememesini istiyorsanız e, ılık su koymanız. Şimdi arkadaşlar geliyoruz buraya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada gördüğünüz bir e, güvenlik valfi var. Gördünüz mü? Su bunun altına gelmeli. Yani suyu koyarken bunun altına gelmesine özen gösterin. Bu suyu bu, su bunu aşmasın. Şimdi göstereceğim size. Şimdi gördüğünüz üzere su valfin altında. Birinci aşamamız bu arkadaşlar. Şöyle. İkinci aşamamız kahve. Ben bu kahveyi espresso kıvamında çektim ve bu kıvama getirdim. Şimdi Kahve kaşığımla, siz normal kaşık da kullanabilirsiniz. Bu arada bu kaşıklar internet satılmakta. E, silme e, doldurduğun zaman yedi grama tekabül ediyor. Arkadaşlar buna dolduruyorsunuz arkadaşlar. Tam hazne yedi gram. Tam. Üzerini şöyle biraz düzlüyorsunuz. Şöyle. Tam yedi gram kahve alıyor. Gördüğünüz gibi üzerini şöyle düzleyin. Ve bunun üzerine koyuyorsunuz. Ondan sonra yapacağınız işlem, bunu buraya kapatıyorsunuz. Ya bu arada arkadaşlar bu kamp ocaklarında da yapabilirsiniz. Veya e, evde de ocağında da yapabilirsiniz. Sorun yok. Bir veya iki dakika içinde zaten su kendi yukarı atıyor ve işlem bitiyor. Şimdi geldik ocağa. Şöyle. Görmek istiyorsanız ne olacağını biraz bekliyorsunuz. Ateşi daha fazla yapabilirsiniz. O size kalmış. Ben kısık ateşte yapmayı tercih ettim. Ee, fışkırdıktan sonra kapatırsanız etrafa e, saçılmasını engellersiniz. Ben şu an görmeniz için kapağını açık, kapağını açık bırakıyorum. Şu an bekliyoruz. Yaklaşık süresi arkadaşlar bir iki dakika. Ilık su koymanızı öneririm. Sıcak su çok önermem. Çünkü e, kahvenin tam tadını alamazsınız. Sıcak su koyarsanız, ama ılık su koyarsanız şu an zaten altta kaynıyor şu an. Birazdan atmaya başlayacak yukarı kahveye. Birazdan zaten göreceksiniz. Ve bu arada bunun temizliğini de söyleyeyim arkadaşlar. Kesinlikle bulaşık makinesine veya deterjan kullanmıyorsunuz. Sadece suyla yıkıyorsunuz. Öyle temizleyip öyle kuruluyorsunuz. Herhangi bir şekilde e, çamur, bulaşık makinesine veya e, deterjan kullanıp sakın temizlemeyin. E, ürünün e, düzenini bozarsınız. Şimdi arkadaşlar az bir süre kaldı. Biraz sabrediyoruz.
Yani normalde biraz daha ateşi daha yüksek bir ocak olsaydı şu ana kadar çoktan gelmişti. Ben kısık ateşte yapmayı öneriyorum. öneriyorum. Böyle yedire yedire. Bunu kamp ocağında da yapabilirsiniz. Kamp ocağında da yapılabilir. Kamplarda çok, e, kahve yapımında çok kolay. Sadece ihtiyacınız olan sadece bir tane moka pot ve çekilmiş kahve. Onun haricinde hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Bir de bardağınıza ihtiyaç var. Onun haricinde hiçbir şeye ihtiyacınız yok arkadaşlar. Şöyle kapatalım şöyle. Evet, dediğim gibi günlük kullanım ve tek kişilik kahve yapımında birebir. Ee, sadece espresso kahve değil, normal çekilmiş bütün kahveleri bunda yapabilirsiniz. Sadece kıstas e, kahvenin espresso kıvamında dokuz numara çekilmesi, ne çok ince ne çok kalın, orta seviye. Zaten e, kahveciye gittiğiniz zaman size espresso kıvamında bana çekin dediğiniz zaman göreceksiniz. Evet arkadaşlar, olay bu. Gördüğünüz gibi şu delikten, şu delikten yukarı kahve attı ve gördüğünüz gibi kaşla göz arasında oldu. Şu an bitti arkadaşlar. Altta su da bitti. Kapatıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi koyacağım şöyle. Bunu ayırıyoruz kenara. Temizini sonra yaparız. Bakın size çok ağır gelirse arkadaşlar üzerine süt ekleyebilirsiniz. Süt ekleyip latte yapabilirsiniz. Biraz espresso biraz sert bir kahvedir. Türk kahvesi gibi. Onun için ya da üzerine americano yapabilirsiniz. Üzerine sıcak su, iki shot e, bardak ekleyip e, americano yapabilirsiniz veya böyle latte yapabilirsiniz veya köpürtüp cappuccino yapabilirsiniz. Veya sade sert kahve seviyorsanız e, sek içebilirsiniz. Zaten arkadaşlar şuraya kadar zaten altmış miligram demiştim. Bunun üzerine ekleme yapmak istemiyorsanız üç kap alırsınız. iki yüz milimetre. iki yüz milimetrede yaklaşık Şöyle bir bardak tekabül eder. Eğer bu bardakta sade kahve içmek istiyorsanız üç kaplık bir e, cihaz almanız gerekiyor. Eğer tek kişi tek bir kap alırsanız şuraya kadar ya bu kadar içeceksiniz veya süt ekleyip tekrar takviye edebilirsiniz. Arkadaşlar bir arada şöyle söyleyeyim. E, sütü ısıtın bence. Ben soğuk koydum. E, kahvenin de e, soğuması çok normal. E, sütü ısıtıp sıcak su, sıcak suyla e, takviye ederseniz daha güzel olur. Bu arada arkadaşlar size arkadaşlar kullanacağınız, sizin alacağınız şöyle şu tür e, iki yüz elli gramlık paketler var. Bunlar çekilmiş paketler. E, seçerken Expresso kıvamında çekilmesini seçerseniz size çekilmiş olarak, yani bu toz şeklinde gelir. Ama siz illa da bunu ben benim kahve değirmenim var derseniz şöyle çekirdek olarak değirmende şöyle bir cihaza ihtiyacınız var. Yukarıdan koyup böyle çekip yapabilirsiniz ama e, çok uğraşmak istemiyorsanız dediğiniz gibi yukarıdan şöyle bağlayıp bunu yaparsınız. Okey. Guatemala var bende. İtalyan Fresco var. Petra var. Bu Expresso çekilmiş ve Kenya kahvesi var. Bu çekirdek tabi. O size kalmış arkadaşlar. Kahve bir ayrı bir kültürdür. Yani her kahve e, sizin ağzınıza e, güzel tat verecek diye bir şey yok. Denemeniz gerekiyor. Her kahvenin farklı tatları var. Onun için böyle bir sistem var. Ha, bu arada arkadaşlar kahve yapmanın ikinci bir yolu da French Press'tir. E, French Press ile yapabilirsiniz veya demleme usulü filtre e, kahve e, kahve ka- kağıtlarıyla yapabilirsiniz. O biraz meziyetli. En basiti French Press ve Moka Pot'tur. Bunda da arkadaşlar alta kahveyi koyuyorsunuz. Üste suyu koyuyorsunuz. Sonra bunu basıyorsunuz. üç dört dakika beş dakika bekliyorsunuz. Sonra biraz çekip ondan sonra dört beş dakika sonra içiyorsunuz, demliyorsunuz, içiyorsunuz. Ha, bu arada arkadaşlar sütü cappuccino yaparken sütü e, French Press'te de köpürtebilirsiniz. Sütü koyarsanız şöyle köpürtüp Expresso'yu koyup so-, ilk önce kahveyi, ilk önce sütü koyun, sonra espressoyu koyup latte veya cappuccino yapabilirsiniz. O size kalmış. Bu kadar arkadaşlar. Umarım, e, yardımcı olmuşumdur. Moka Pot'u öneririm. E, birçok firmada satılmakta. Çok kolay temin edebilirsiniz. E, marka olarak Bialetti'yi öneririm. Çünkü, e, bu cihazı ilk yapan firma Bialetti. Expresso firma, kahvesi, Expresso cihazının aletini yapan ilk firma Bialetti İtalyan. Herkese iyi hafta sonları dilerim. Görüşmek üzere.